Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Umarım bu sıkıntılı dönemlerde, süreçlerde özellikle kendi arzu isteğinizle ilgili selamete çıkacağınız, güzel günlere yaşayacağınız günler gelir inşallah en kısa zamanda. Bu video zaten karşınıza çıktıysa muhakkak vardır bir sebebi. İlahi sistem sizi buraya yönlendiriyordur. Sorularınıza cevap almanız için buraya yönlendirmiştir zaten arkadaşlarım. Bu konuda gönlünüz ferah olsun. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben zaten arkadaşlar genellikle bir gün arayla video yayınlıyorum. Veya en geç 2 gün arayla yayınlıyorum ama genellikle bir gün arayla yayınlamaya çalışıyorum. O yüzden lütfen aboneliklerinizde sadık olursanız, yani hani videoyu izleyip abonelikten çıkmazsanız çok mutlu olurum. Çünkü hep diyorum, alma verme dengemizin adına, hikayelerimize bir nebze olsun dokunabilmem adına lütfen abone olup da abonelikten çıkmamanızı çok da rica ediyorum. Hem de bu şekilde emeklerimin de karşılığını alırım. Çünkü her birinizin enerjisini çekiyorum. O yüzden bu duyarlılığınızdan ötürü şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, yineliyorum, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda özel danışmanlık veriyorum. Star Tarot, Tarot Instagram alt adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp yoluyla mesaj atarak ulaşıp özel danışmanlık alıp bakım yaptırabilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim. O yüzden arkadaşlarım abone olmanız ve izlemeniz benim için çok çok önemli. Bunu da zaten hep dile getiriyorum. Şöyle kameramı hatta şöyle biraz ayarlayayım. Bunu da zaten sık sık dile getiriyorum arkadaşlarım, biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım ben kartlarımı kararken siz de niyetlerinizi alın lütfen. Öncelikle aboneliklerimi ve beni izleyen arkadaşlarımı dahil ederek beni kim izliyorsa arkadaşlarım kolektifin adına niyet aldığınız insan, yani bu flörtünüz olabilir, hayatınızdaki insan, eşiniz, platoniksinizdir fakat bir araya gelemiyorsunuzdur. Yani aslında konu başlığım şu: niyet aldığınız insan üçüncü kişi engelini aşabilecek mi? Yani aşıp size dönecek mi? Sizinle güzel bir başlangıçla devam edebilecek mi? Bununla ilgili bir açılım yapacağım. Bakalım. Niyet aldığınız insan üçüncü kişi engelini aşabilecek mi? Yani ister ama hiçbir şey yapamaz. Yani hani yapamıyorum, önümde engeller var diye edebilir. Üçüncü kişi engelinden kastım bu arkadaşlarım. Bakalım bu durumu aşabilecek mi? Zaten bakın üçüncü kişi de geldi. Şöyle ben hızlıca kartlarımı açıyorum.
Ah, biraz fazla çekmişim. Hemen şu destemden de şu üzerine alalım. Bakalım kule kartı neden gelmiş? Bu arada kanalıma vermiş olduğunuz önemden, değerden ötürü çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İnşallah hep de söylüyorum. Biraz daha aboneliklerim arttığında, izlenmelerim arttığında zaten canlı yayın yapmayı da planlıyorum. Ama şu anda planladığım sayının ve izlenmenin altındayım. O yüzden çok rica ediyorum. Bu konuda da destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Öncelikle niyet aldığınız insan Aslan ya Koç burcu olabilir, siz de olabilirsiniz arkadaşlarım. Akrep, Balık, Yengeç burcu olma olasılığı da var. Ve Boğa, Başak, Oğlak. Olabilir, olmayabilir. Arkadaşlarım kolektif adına niyet aldığım için o yüzden böyle söylemek zorundayım. Ama dediğim gibi özel danışmanlık alıp daha net, daha sağlıklı cevaplar alma şansınız çok yüksek. Şimdi niyet aldığınız insanın kafası gerçekten çok karışık. Yani kafasında çok engelleri var. Neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Aşamadığı durumlar var. Ve bu aşamadığı durumlar üçüncü kişi engeli. Yani şöyle: hayatındaki insan olabilir, birinci dereceden akrabaları olabilir, sözünün geçtiği bir insan olabilir. Yani böyle bir durumda arkadaşlarım kafasını kendi eliyle karıştırıyor aslında. Aslında dönüp baktığında aranızda muntazam bir telepatik bağ var. Yani birbirinizi çok çekiyorsunuz, karşılıklı olarak daha iyi olmayı istiyorsunuz. Beraberliğiniz yoksa beraberlik istiyorsunuz, bir araya gelmek istiyorsunuz. Çünkü o da sizinle ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama birbirinize karşı enerjiniz muntazam gidiyor. O yüzden iyi düşünmeye devam ediyoruz. Kötü düşünmüyoruz. Çünkü kötü düşündüğümüz her şey iyi olacak şeyin önüne set çekiyor. Bunu zaten hep söylüyorum arkadaşlarım. Evet, zor bir süreç ama inşallah bu durumu da atlatacaksınız. Evet, zaten şöyle bir durum var. Gerçekten hani böyle aileye bağlı, ataerkillerine bağlı bir insan zaten niyet aldığınız insan. Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir. Sizinle zaten bir başlangıç yapmak istiyor. Özellikle arkadaşlarım niyet aldığınız insanın adında veya soyadında sizde de olabilir Z harfi varsa. Z harfi yoğunlukta gelmiş çünkü. Yani arkadaşlarım sizinle tekrardan bir başlangıç, yeniden bir arada olma isteği zaten çok. Fakat belki mahkemelik durumu var, belki çocuk engeli var veya önüne geçemediği bir durum var. Bunları isteyip yapamamak zaten onu çok yıpratıyor. Yani onun yaşadığı konu ya bir mahkemelik durumu veya arkadaşlarım içinde sürekli bir muhakeme içerisinde ve isteyip de yapamama durumu zaten onu çok yıpratıyor. Yani onun için çok büyük bir yıkım, hayal kırıklığı aslında bu. Ama dönüp baktığınızda sizinle ilgili zaten bir şifalanma sürecinde, yani artık uyanmaya başlamış, sistem onu uyandırıyor.
Şöyle bir sirkelenmeye başlamış. Sizinle ilgili yeni bir başlangıç, bir arada olmak, birliktelik, yani birliktelik kurmak, bir arada yaşamak, zaten bunları çok yoğun hissediyor. Yapamadığı için kendine de öfke duyuyor ve bir kendi içerisinde mücadelesi var. Belki bazı arkadaşlarımın maddiyatla ilgili durumu var. Diğer tarafa gebedir, böyle bir durumu da olabilir. O yüzden sabrettiği bir durum var ama üçüncü kişi engelini bitireceği söylüyor. Yani bu durumu artık bitirecek. Yani karar vermiş çünkü önü yolu size doğru dönük. Size teklifle gelebilir, durumları izah edebilir. Artık şükürler olsun başardım, geliyorum, evliliğimiz daha iyi olacak. Senin artık bir birliktelik istiyorum, hadi evlenelim. İşte adını koyamadığımız ilişkimizde da adını koyalım veya platoniz tamam sana geliyorum, bitirdim, teklifle geliyorum diyebilecek bir eril veya dişil var şu anda. Yani sizinle zaten tamamlanmak ve tek, yani sıfırdan başlamak istiyor. Yani belli ki bu durum karşısında çok yıpranmış, enerjisi kalmamış ama öte yandan da istiyor. Sürekli kendi içerisinde de bir muhakemesi var. Hani neden yapamıyorum diye de kendini çok sorguluyor arkadaşlarım. Özellikle ismin içinde SŞ <coughs> pardon SŞ harfleri niyet aldığınız insanda varsa, MN harfleri, U, Ü aynı şekilde Y harfi varsa adında soyadında veya sizde böyle bir durum söz konusu gibi görünüyor arkadaşlarım. Uyanışa geçmiş mi geçmiş, şükürler olsun. Size gelmek çok istiyor. Yani üçüncü kişi engelini bitireceği verdi. Yani sizinle ilgili bir tamamlanma isteği var. Çünkü böyle bir cesarete gelecek. Çünkü sistem onu uyandırıyor yavaştan. Yani aslında yavaştan da demeyeyim, sistem onu uyandırmış. Yani uyandırma şudur. Neyin ne olduğunun bilincindedir, farkındadır. Fakat bir cesareti yoktur, bir hamlesi, bir adımı yoktur, yapamıyordur. Ama bu durumu şükürler olsun yapacak gibi de görünüyor. Zaten onun iç dünyasında böyle bir savaş halinde, yani yapamamadan ötürü kendine kızıyor, size gelmek istiyor, öte yandan kaybetmek istemiyor. Bununla ilgili bir durumu var. Bakalım sizinle ilgili şöyle bir Oyşa kehanet kartımdan soralım. Şimdi arkadaşlarım burada dedim ya hani bir öfkesi, bir çabası var diye. Zaten yani bir arayış içerisinde neyi nasıl yapacağım? Nasıl olacak? Tamam ben gördüm, bana o ışık gösterildi ama ben bu durumu nasıl yapacağım? Burada ne dedim? Kendisine kızıyor ve öfkeleniyor. Bununla ilgili mücadelesi var. Gerçekten kendisine çok kızıyor. Ama öte yandan sizinle ilgili de ciddi anlamda içinde umudu var. Çünkü siz ona ışıksınız, umutsunuz. Yani aslında varlığınıza çok şükreden biri de var. Bilin veya bilmeyin. Ama bu arada bu niyeti aldığınız insanda çok böyle narsist enerjisi almadım. Hani onu da bildireyim. Geçmişi bırakıp artık sizinle ilgili önüne yoluna bakmak isteyen bir insan var. Ve sizinle ilgili düşüncesinde sizin çok merhametli olduğunuzu da düşünüyor. Şöyle bir de Kehanet destemden bir sizinle ilgili enerjisine bakalım. Bakalım bu durumu aşabilecek mi? Birbirinize çok güzel enerji yolluyorsunuz. Yine diyorum arkadaşlarım. Zaten sizinle tekrardan bir araya gelme isteği çok yoğun. Yani artık bunu ciddi anlamda istiyor. Fakat sabrediyor. Şu anda sabır verdi. Aranızda zaten sizin dual ruh, ikiz alev, ruh eşi bağlantısı yoğunlukta. Üçlü zamanlara dikkat edelim arkadaşlarım. Üçlü zamanlarda, birli zamanlarda böyle bir hamle, bir adım geleceği görünüyor. Üçüncü kişilerin biteceği de görünüyor. Şükürler olsun. Çünkü burada ölüm kartım da geldi. Hani bu durumu artık bitirmek istiyor. Sadece şu anda sabır enerjisinde. Sabrediyor. Uyanmış, uyanışta. Hani neyin ne olduğunu daha iyi muhakeme ettiği bir süreçte. Kendine göre planlar kurma niyetinde aslında şu anda. Kopamamanız, ayrılamamanız, işte hani ayrısınızdır ama bir araya gelemiyorsunuzdur. Sürekli aklınıza geliyordur, düşünüyorsunuzdur. Çünkü sebebi şu aslında, sizler ruhsal alemde bir aradasınız zaten. O toplulukta berabersiniz ama uyarıcı kartım geldi. Aranızda sizin ciddi anlamda düşmanlıklar var. Yani aranızda dost gibi gördüğünüz kim varsa, kimler varsa hakikaten böyle bir düşmanlığı da söz konusu arkadaşlarım. S, Ş, U, Ü, M, N harfleri, L harfleri çok yoğunlukta verdi. Lütfen dikkat edin. Çünkü sizinle ilgili umutlu. Yani sizi düşündükçe mutlu oluyor, şükrediyor, enerjisi yenileniyor. Ama bakıldığı zaman şükürler olsun hani bu kafasındaki karışıklık durumu yavaş yavaş çözülmeye başlamış. Dedim ya, sistem uyanışa geçirmiş niyet aldığınız insanı. İnşallah güzel şeyler olacağını niyetliyorum. Bakın geçmişi bırakacak niyet aldığınız insan çok fazla zaten. Bakın düğün kartım çok geliyor. Beni özellikle sadık bir şekilde izleyen aboneliklerime, canlarıma söylüyorum biliyorsunuz. Düğün kartı çok fazla geliyor. Geçmişi bırakacağını verdi arkadaşlarım. Yani ama şöyle, o kadar üzerinde negatif, menfi bir enerji var ki bol bol okur inşallah kendisine. Ve siz de bu enerjiyi otomatikman çekiyorsunuz. Çünkü karşılıklı olarak birbirinize böyle enerji kapınız çok açık. Birbirinizin enerjisini çok çabuk çekiyorsunuz. Ve niyet aldığınız insan sürekli bu durumla ilgili işaretler alıyor. Ve bunun bilincinde, farkında. Hani billboard'dan alıyor, televizyondan alıyor, iki kişi konuşurken alıyor. Böyle bir durum var. <laughs> Konuşamadım. Hey Allah'ım. Böyle bir durum var. Dediğim gibi bakın burada net bir teklif görünüyor. Evliyseniz, niyet aldığınız insan eşinizse eğer daha güzel bir başlangıcın müjdesini verdi. Nişanlıysanız evlilik verdi.
Adını koyamadığınız şeyse artık birliktelik verdi. Platonikseniz güzel bir teklifin geleceğini verdi. Aslında müjdelerle dolu bir açılım oldu. Şükürler olsun. Üçüncü kişilerin de gideceğini, yani niyet aldığınız insanın bu durumu bitireceğini verdi. Ama şunu da diyebilirsiniz. Tuğba Hanım böyle diyorsunuz ama çok bir atraksiyon bir durum olmadı. O yüzden dediğim gibi herkesin hikayesi kendine özeldir. Hani ben aboneliklerimi beğeni yapan arkadaşlarımı öncelikle dahil ediyorum açılımlara. Sonra kolektif adına niyet alarak dahil ediyorum biliyorsunuz. O yüzden hani özel bakım yapmanızda fayda var derim. Daha net, daha sağlıklı cevaplar alabilirsiniz çünkü. Burada birçok insana bakım yapmış gibi oluyorum şu anda. Ama yineliyorum, özel bakımı şiddetle de tavsiye ediyorum size. Böyle bir açılım oldu arkadaşlarım. Üçüncü kişi engelini aşacağını verdi. O yüzden size vereceğim kodlama ki bence bu ara çok ihtiyacınız var. Mucizeleri hayatıma çekiyorum. 7 7 7 evet evet evet, bunu 11 defa yapıyorsunuz. Böyle biraz bekliyorsunuz 30 saniye gibi. Sonra bir daha tekrarlıyorsunuz. Ne zaman müsaitseniz ama sık sık yapın. Dilinizde olsun. <coughs> Ve arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Hep de söylüyorum genellikle tefrici duasını da okumayı ihmal etmeyin. Yani üzerinizdeki kötü enerjilerden uzak durmak için, niyet aldığınız insanla sorunlarınızı aşabilmek için yapmanızda fayda var diye düşünüyorum. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Benim için çok değerlisinizdir, değerlisiniz. Yine diyorum arkadaşlarım, bir gün arayla video yayınlıyorum. O yüzden lütfen abone olmayı, izlemeyi, lütfen bu ikisi çok önemli. Beğeni yapmayı ve destek vermeyi unutmayın. Hani bir gün arayla yapıyorum, <laughs> hani öyle söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlarım özel danışmanlık da veriyorum. Açıklamalar kısmında zaten belirtiyorum. Star alt Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp yoluyla mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız. Kanalıma vermiş olduğunuz değerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okudukça çok mutlu oluyorum. Elleriniz dert görmesin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.